Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz paketler açıyoruz. Part 2. Geçen videoda size paketleri göstermemişim. Bundan dolayı sizden özür diliyorum. Burada Thanos var. Thanos'u geçen videoda açtık. 220, 296, 380, 333 ve 456 kaldı. Labubu'dan hepsi aynı. Birazcık değişik çizmişim. Hepsini. My Little Pony koleksiyonumuz. Şöyle şunu da alalım. Böyle. Birazcık kameranın dışında gösterebiliyorum bazen. Çok alışık değilim. Öyle. Saç tokası yeni koleksiyonumuz. Şunu şöyle koyalım. Bazılarından iki tane, bazılarından bunlardan bir tane çıkıyor. Bu şekilde. Cry Baby yeni koleksiyonumuz. Labubu yapınca dedim yani niye yapmayayım Cry Baby. Böyle. Kawaii yemek Hello Kitty. Burada bir sandviç, noodle, çilekli süt ve patates kızartması. Burada pati koleksiyonumuz var. Bundan da böyle paketler var. Şimdi o zaman paket seçelim. Buradan ben 333 alacağım. Şöyle bunu kenara çekelim. 333. Labubu'dan bunu yok ya da şuna geçelim. My Little Pony koleksiyonumuzdan şu yeşili alacağım. Saç tokası yeni koleksiyonumuz. Şunu böyle dağıtacağım biraz. Çünkü birazcık şeyli şeyle koydum. O yüzden buradan şunu alalım. Cry Baby. Buradan ben bu mavi geldi elime. Mavi alayım. Pişirme koleksiyonundan şunu noodle alalım. Pati koleksiyonumuzdan da bu maviyi açalım. Şimdi paketleri bir daha göstereceğim. <laughs> Düştüler. Hemen defterimizi getirelim. Şimdi dikey taraftan başlayacağım. Dikey taraftan sadece çünkü My Little Pony koleksiyonumuz var. Power çıkacak buradan. Hemen bulalım. Evet. Şöyle açtım, tamam. Bize ne çıkmış? Bir saniye, şunun içinden resmini okuyabiliriz. Açayım. Defteri birazcık getireyim. İyi gözüküyor. Bize ne çıkmış? Righty çıkmış. Ay, Righty'yi çok severdim. Bunu buraya mı yapıştıralım? Buraya. Buraya yapıştıralım. Yok ya da şuraya. Buraya yapıştıralım. Açalım hemen bunun şeyini.
Geçenki videoda söylediğim gibi bazıları iyi tutmaya olabilir. Mesela bunlar iyi tutmamış. Çok fazla iyi tutmamış. O yüzden birazcık yapıştırıcı süreceğim. Tabii bulabilirsem. Yapıştırıcı var mı bakalım. Şu an odamda yok, yapıştırıcı getiriyorum. Bu arada yakında şey videosu gelebilir. Kırtasiye. Şuraları iyi tutmadı. Şöyle iyice sürüyorum. Tamam. Şöyle yapıştıralım. Yapıştırmadan önce şunu da alalım. Devamını getireyim ben cümlenin. Geçenki videoda söylediğim gibi bunları yapmayı unutmuşum. Şimdi yan sayfa tarafına geçiyoruz. Şunları koyalım. Kamera da bozuldu. Evet, şimdi bunu geçiyoruz yine, her zaman gibi açtım. Squid Game, evet, Squid Game koleksiyonumuz şuradan. Şimdi Squid Game koleksiyonumuzdan, evet, 333 birinci sayfada, ben sayfalarını yine yazmayı unutmuşum. Bu arada diğerki videoda süsleyeceğim demiştim. Sözümü tuttum ve her sayfayı süsledim. Bakın. Evet. Kamera dönüp durma. Şimdi bunu açmakla uğraşacağız 100 saat. Evet, şimdi sırada hangi koleksiyonumuz? Geçelim ve saç tokası koleksiyonumuz var. Ben buraya muhteşem ötesi bir şey yaptım. Bakar mısınız? Evet, şuradaki silgi tozlarını silelim. Burada paketimiz. Nasıl açalım? Umarım iki tane gelmez. Yakında puzzle koleksiyonu da yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Squid Game'in 3. sezonunu izlediniz mi? Ben izledim. O kadar da iyi değildi. Yani izledim derken yani çok shortslarda gördüm. O kadar da izlemedim yani. Açamadım ki bir türlü. Aa, bakın bize ne çıkmış. Kaç numaralı? 3 numaralı. Buraya yapıştıracak. Başka var mı bakıyorum. Başka? Evet var. Çiçek. Bu da 1 numaralı. Bunu buraya, bunu da buraya. Çok yakın oldu ha. Bunu böyle yapıştıracağım. Hemen çıkartıyorum. Çıkarttım. Bunu bu arada arkadaşlar daha çok yeni yaptım yani. Daha yeni falan yaptım yani. 2 gün olmamıştır. Dün yaptım. Tamamdır.
Şimdi sırada çok güzel bir koleksiyon var. Ya çöpler gelmeyin. Muhteşem bir koleksiyonumuz. Cry Baby. Cry Baby buradaymış. Evet. Evet, bize 2 numaralı çıktı. Yani şuraya. Evet, bu şekilde. Bunu da sayfaları böyle yaptım. 5 tane olduğu için buraya bir tane. Oh. Hemen defterimizi değiştirelim. Sıradaki defterimiz bu olsun. Ay, bu makası niye çekmemişim ben? Evet, şimdi ilk başta tabii ki pati koleksiyonumuz. Buraya Rusça yazdığım için çok iyi belirgin değil yani. Onu da söyleyeyim. Evet, burada mavi bir patimiz var. Gördünüz arkadaşlar numarasını ya, değil mi? Gördünüz. Bunu çok önceden yaptığım için böyle bantla yapmışım. Oh, çıktı sonunda. Kaç numara? Kaç numara be bu? Ha, 2, 1 numara ya. Üf, ya kafam iyice gitti ha benim. Bu şekilde iyice açalım düzgün bir şekilde. Sarı bir pati çıktı bize böyle. Çok büyük. Evet, şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Ya arkadaşlar ya, ben niye size böyle yapıyorum ki, çok kötü. Kawaii yemek. Bizim geçen videomuzda bize un çıkmıştı. Üf, kesemem ki bunu da. Neyse, şuradan açmayı deniyorum ve yırttık mecbur. Mecbur yırttık. Bakalım bize ne çıkmış. Bize yağ çıkmış. Wow, süper. Ay, şunu açacağım. Açabilirsem tabii ki. Ay. Oh, sonunda. Bu kaç numaralı? 5. Bu arada arkadaşlar ben pişirdiğimiz yemeği yapmadım büyük ihtimalle. Yani yaptım, onu da hatırlamıyorum da. Pişirdiğimiz yemeği en son size söyleyeceğim. Son bir koleksiyonumuz kaldı. Bu da Labubu. Bulmam lazım. Burada geçen videomuzda bize böyle mavi bir labubu çıktı. Yani klasik labubudan. Bunu cart diye yapmayacağım. Geçen videomda fark ettim. Cart diye yırtmışım. Bunu açma yeri yapmamışım ama şuradan açmayı deneyeceğim.
Açamadık. Şuradan keseyim. Mini kestim bu sefer arkadaşlar. Çöpü çekil şuradan. Yani tatlı bir labubu çıkar. Evet, ucundan gördüm. Siz de gördünüz büyük ihtimalle. Ay, çok kötü kestim. Kahverengi labubu. Bunu bu arada neredeyse kaybediyordum. En son halının altında buldum. Bu 3 numaralıymış. 1, 2, 3. De yani bu bunu çok kaplıyor. Ne yapacağız? 1 desek, 2 desek. Hadi tamam, şuraya yapıştırıyorum. Yanına elle tutsunlar. Kocaman ya. Bu anne bu baba gibi oldu. Ay, pardon, bu anne bu baba gibi oldu. Çok kötü oldu. Ya arkadaşlar ben toka, ay, ne tokası pardon. Ben Crybaby'den bir tane daha mı açsak ki? Arkadaşlar My Little Pony koleksiyonundan bir tane daha açalım. Lütfen. Bir tane daha açacağım. Çünkü video çok kısa sürdü. Bir tane daha My Little Pony koleksiyonundan açmak istiyorum. Sorun yok arkadaşlar. Hemen. Evet, buradaymış. My Little Pony koleksiyonundan ben şunu açacağım. Bu. Orada arkadaşlar bir tane büyük var. Umarım o çıkmaz ya. Aa, keşke açmasaydım. Çıkana bakar mısınız? Ne yapacağım ben? Bunu sığdıramam ki. Keşke açmasaydım arkadaşlar. Kendi kazdığım kuyuya düştüm. Şaka gibi ya. Neyse şöyle yapıştıracağım. İsmini alalım hemen ismini. Çok bu karakteri gerçekten çok seviyordum ya. Bu ne? Flutter Suhey. Ben okuyamıyorum, siz okuyun. Kameram kötü, o yüzden iyi okumuyor. Çıkartalım. Umarım yine yapıştırıcı kullanmak zorunda kalmam. Buraya yapıştıracağım. Çünkü yani minik bir kuyruk çıkıyor. Ondan da bir şey olacağını sanmadım. Pink Pie'ye kapanıyor. Neyse bir şey olmaz. Kafası kapanmadı bir türlü. Düz. Muhteşem. Süper. Hemen şu nereye, şu bacağını açalım. Ya. Hemen kapattım. Evet arkadaşlar, yine hemen bitti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.